Hepinize merhaba arkadaşlar, sizlerle beraber Brawl Stars çekeceğiz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Lu Ay, evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber altı bin kupa olacağım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Leon hesabıma altı bin kupa yapacağım. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Leon hesabıma altı bin kupa yapıp biti garanti edeceğim arkadaşlar. Bitin kafası da görünmeye başladı. Bir Spike hesabımı yapmadım. Spike hesabından daha önce gelecek bu büyük ihtimal tahmini. O zaman arkadaşlar hiç uzatmadan videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şu an maçın ortasında gibi bir şey. Yani kırk saniye falan kaldı arkadaşlar. Ya bu çok sıkıntı ya şundan ya arkadaşlar. Çok sıkıntı şundan ya, anlamadım ben. Hadi basın oğlum, basın basın. O direkt önüne açtı. Şu an saldılar maçı. Yendiler ki yüzde yüz yendiler. Aa, sıfır son onlar atmadı mı? Ben onların attı diye biliyorum he. Videonun ortasında falan başlattım maçı arkadaşlar. Yine orta, yani maçın ortasında falan video başlattım. Ondan tam siz bilmiyorsunuz, ben de unutmuşum. Bilmiyorum, görmedim ki. Birkaç maç attım, videoyu göstermedim, yenildim yani ondan. Yani kesip attık falan, yani kesip atıyorum falan, öyle şeyler yapıyorum. Şunları şuradan engelleyelim biz. Engellemek ne ya bu? WhatsApp'tan kişi mi engelliyoruz, ne yapıyoruz? Ne yenildik? Berabere şarkılar gelsin anca. Yeter ya. Yemin ediyorum.
Neyse arkadaşlar, ne yapalım, kısmet. Bir Brock'la oynamayı deneyeceğim. Brock gider mi acaba, tam bilmiyorum da arkadaşlar. Yani gider diye umut ediyorum arkadaşlar. Gider diye umut ediyorum Brock. Umarım. Of helal, tamam dur. Benim şu an burada arkadaşlar bir hasar vermem lazım. Herkese geldi bu görev. yüz altmış bin hasar ver. Görevi açmayanlara gelmemiştir de daha. yüz iki yüz sıfır kupalar, daha yeni başlayanlar oyunlara. Atıyorum ultime. Bir tane değdi, o da şuna değdi, ben de onu öldürdüm. Lan! Bu bizden diye zannediyorum ya. Öf. Neyse. Değişik değişik sesler çıkartıyorum arkadaşlar. Biliyor, görüyorsunuz. Bazen video kaydında olduğumu unutuyorum. Ondan kusura bakmayın. Neyse. Yok ya, yemin ediyorum yok, yenemeyiz biz bunları. Bir maç daha atacağım aradan arkadaşlar. Ben hatta aradan ben kasıp geleceğim arkadaşlar. Ortalama altı böyle yedi sekiz dakikalık video istiyorum. on dakika ve aşağısını istiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yine maça girdim. Yine maça girdim arkadaşlar. Sıkıyorum şu bir. Ulan bir beni tekte alır. Güçlü atış geldiyse bir beni tek, tek atar tek. Puf be. Uf iyi değdi. Puf de, puf ne lan? Neyse.
Ya arkadaşlar şu an video beş dakika falan oldu. Bu son maçım dediğim gibi. İnşallah son maçta yeniliriz yani yeneriz inşallah. Umarım tahminlerim bunlar şu an. Hop. Ya hadi ya, hadi lütfen alın şu maçı lütfen ya. Neyse bu maçta yüzde yüz yenildik. Ben video çekince meğerse yeniliyorum arkadaşlar. Ben video çekince meğerse yeniliyorum. Onu fark ettim. Ben videodayken hep yeniliyorum arkadaşlar. Video kaydında hep yeniliyorum arkadaşlar. yüzde yüz onu fark ettik. Hop. Uy tamam ben de öldüm ama karşı takımda bir adam öldürdüm. Umarım yirmi bin hasar falan vermişimdir de. Bir işe yarar yani o kadar oynamamın. Uf, kırık kırık kırık. Aa, uy çok iyi kestim. İyi keskin nişancıyım ama arkadaşlar. Gördüğünüz üzere mükemmel bir keskin nişancıyım. Tak diye kenarda fıs diye böyle nişan aldım. Piç, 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 piu, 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 piu. Diye arkadaşlar hop hop. Uf, ne güzel oluyordum ha. Hadi ya, hep berabere kalıyoruz. Bu ne ya? Buradan ikisini alsam var ya helal diyecektim de alamıyor ki. Oğlum verin işte bize maçı ya. Ne olacak sanki? Son anda böyle şeyler oluyor hep arkadaşlar. Son anda böyle şeyler oluyor anca. otuz dört bin hasar vermişim, iyi kar. Neyse arkadaşlar ben hemen altı bin kupa olup geliyorum. Evet arkadaşlar şu an tam altı bin kupa Leon hesabım. Şu an tam tam altı bin kupayım arkadaşlar. Şu an altı bin kupa Leon hesabım arkadaşlar. iki kupa lazımdı. İlk beşe girmem yetiyordu. Ama ben savaşacağım yine. Ya da öldürün aga ya. Ben hatta onları yük vermemek için gaz ölüyorum. İşte bu. Bu da giriyor, yemin ediyorum. Öleceksin öleceksin. <laughs> Neyse ya.
Şimdi izleyin arkadaşlar ve altı bin kupayı ve bit garanti arkadaşlar. Yeni savaşçıyı açtık bit. Görüyorsunuz. Gördünüz mü bit. Evet. Çok hızlı geldik bu hesaplarda. Şu an Spike hesabımı hala yapmadım. Çok az kaldı, onun videosunu da çek- çekiyorum. Yakında o da sizlerle olacak. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay.